Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de nasıl daha hızlı gelişilir bunu anlatacağım. Önceden böyle bir video çekmiştim ama şimdi daha yeni şeyler çıktı, böyle Star Pets falan filan, oradan nasıl daha hızlı kasılacağını da anlatacağım. Arkadaşlar ama videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim. Bu arada şurada ne oluyor la? Çarşamba.
Çarşamba topulu.
Arkadaşlar burada olaylar kızışmış. Ben gidiyorum hafiften şöyle. Evet, şimdi anlatmaya başlıyorum arkadaşlar ama önce like atıp abone olursanız sevinirim dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar Star Pass çok önemli. Başta Star Pass'te başlamak istiyorum. Neden? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi Frost Fury'nin Mega'sı arkadaşlar Frost'tan biraz daha az değerde yani şu an. Ama şöyle bir baktığınız zaman bir dakika. Bakın şuradan bir Frost Fury vuralım. Fury tamam. Şimdi Megas'ına bakalım arkadaşlar. Mega'sı yok. Abi dalga mı geçiyorum Mega'sı? Geçen vardı ya. Göstermek için iyi olacaktı aslında.
Ha bak 22 dolara.
Hani?
Aha.
Hani?
Ortada.
Ha evet. Tamam. Evet 22 dolar arkadaşlar. Görüyorsunuz Frost Fury'nin Mega'sı. Buradan da görüyorsunuz en ucuz 22 dolar. Bir de Frost Dragon'a bakalım. Frost Dragon da arkadaşlar gördüğünüz gibi 30 dolar. Ya arada 8 dolar var arkadaşlar. 8 dolar yani az bir şey değil gerçekten. Frost Fury'yi buraya satıp Frost Dragon almaya kesinlikle çalışmayın. Çünkü 8 dolarlık bir fark yok bence arada. Yani 8 dolara buradan gelip ne yapabilirsiniz onu göstereyim size. Bir dakika şöyle. Mesela ne alabiliriz? Golden Red bakalım mesela. Golden Red'in de değerini bildiğim için burada. O da çok az gerçekten. Şimdi burada Mega'sı vardı bir yerde bir ara. Nerede? Ha. Bu da 12 dolar arkadaşlar. Görüyorsunuz 8 dolarlık bir fark neredeyse 12 dolar aslında. Çok bir fark yok aslında. 8 dolarlık bir fark neredeyse MFR Golden Red şey var yani. MFR Frost Fury ve MFR Golden Red'i ekleyerek Frost Dragon alırmışsınız gibi bir şey sunuyor bize. Aslında Frost Fury'nin üstüne Golden Red eklemenize hiç gerek yok. Üstüne eklerseniz Frost üstü bir şeyler alırsınız yani. O yüzden yani anlatabildim mi bilmiyorum tam. 8 dolarlık bir fark neredeyse MFR Golden Red'e eşit yani. O yüzden bazı şeylerin değerleri gerçekten çok düşük. Mesela Oval'a bakalım bir. Oval'ı görüyorsunuz arkadaşlar 24 dolar. Crow'a bakalım. Ha. Crow'da 16 dolar. Bunun da arasında 8 dolar var. Yani bu belki tamam olabilir de yani çok fazla gerçekten farklar var. Bu yüzden eğer Hayır. Bu yüzden arkadaşlar Frost Dragon'unuz falan varsa gerçekten daha fazla değerli oluyor. Frost Dragon'u satıp üstüne Frost Fury alabilirsiniz oradan. Ondan sonra gelip buradan üstüne bir de 8 dolarınız olur Star Pass'te. Ondan sonra öyle 8 dolarları biriktire biriktire işte buradan bayağı bir şey alabilirsiniz. Ben de yapacağım ama biraz şu MFR Frost Fury'yi trade'lemeye çalışıyorum arkadaşlar. Çok da oynayamıyorum zaten oyunu. Hem tatildeyiz diye oynayabiliyorum bu aralar. O yüzden. Ondan sonra bir de şöyle Star Pass'ten devam edelim arkadaşlar. Zaten önceki şeyde vardı. Adopt Me nasıl daha hızlı gelişilir videosunda diğerlerini anlatmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Bir de şey yapmıştım arkadaşlar. Star Pass nasıl daha hızlı para kasılır videosu arkadaşlar. Onu da şuradan bulabilirsiniz. Bir dakika şuradan. Aha buradan arkadaşlar Star Pass para kasma hilesi daha diye bulabilirsiniz zaten. O da işinize yarar burada. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi Ride Potion'ın değerine bakalım bir Adopt Me'den. Eğer Ride Potion falan alacaksınız, bazıları Robux harcıyor biliyorsunuz. Şimdi bakalım buradan. Ride Potion, Ride Potion ya da Fly da olur, fark etmez. Geçtim mi? Ömer ben mi göremiyorum bunu? Fly Potion. Ha şeyden alınıyordu ya. Şura neredeydi Fly Potion yeri? Şu, en üstte mi taşınmıştı? Tam hatırlamıyorum. Yukarıda mıydı acaba? Galiba burada. Aşağıda da yukarı taşındı gibi bir şey hatırlıyorum. Fly Potion'un bir değerine bakalım arkadaşlar oradan hemen. Nasıl daha ucuza alınacağını da göstereceğim bu videoda. Ayrı bir videoda çekebilirim bunun için. Ha, aynen. Görüyorsunuz 295 Robux. Belki de burada var. Neyse tam göremedim. 295 Robux diyor arkadaşlar. Roblox'tan bakalım 295 Robux ne kadar ediyor. Bir dakika. Buy Robux'tan bakalım. 295 Robux. Tam olarak göstermiyor ama 405 dolarsa 300 içler dışlar çarpım. Bir dakika 80 Robux 1 dolar eder. 80 80 18 3 dolar falan diyelim arkadaşlar. 3 dolar olsun. En iyi 3 dolar falan oluyor. Şurada Star Pass'te bakarsak arkadaşlar, paranızı buraya atarsanız görüyorsunuz Fly Potion'a şöyle hemen bakalım. Fly Potion burada 66 sente alabiliyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada gerçekten 1-2 dolarlık fark var. Hatta 2'den de fazla, 1-2 değil 2-3 dolarlık bir fark var. Eğer alacaksanız oradan almanız daha mantıklı. Alacaksanız alabilirsiniz. Star Pass reklamı değil bu arada. Ben genel olarak nasıl daha hızlı gelişeceğinizi söylüyorum. Ondan sonra bir de tabii ki bu işin ne oluyor lan? Bu işin para kasma şeyi var arkadaşlar. Şu biliyorsunuz box'larla bir şeyler alabiliyorsunuz. Royal Egg falan filan.
Kendinizi daha hızlı para kasmak için nasıl daha hızlı para kasılır videosu da var ama şimdi bu videoda genel olarak toplayıp söylüyorum. Kendinize buradan bebek yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir tane ha, bakın mesela şeyler geldi burada. Yemek şeyi falan filan. Genellikle okulu kullanın arkadaşlar. Okulda hem uyuma yeri var hem yemek yeri var. Oradan içebilirsiniz. Ha bir de şöyle unutmadan söyleyeyim. Hem bu görevleri yapacaksınız hem de AFK bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Limonata standı diye bir şey var arkadaşlar, biliyorsunuzdur belki sizde de olabilir. Varsa kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bende yok mu? Vardı bende.
Vardı.
Ben mi göremem? Neyse limonata standı dikin arkadaşlar şöyle. Allah Allah, bende vardı. Neyse göremedim arkadaşlar. Limonata standı dikebilirsiniz. AFK bırakabilirsiniz o şekilde. Oradan da baya para geliyor. Ben de bir ara öyle kasmıştım. Ondan sonra şey yapabilirsiniz. Farklı ikinci bir hesap açabilirsiniz. Buradaki şey değişmiş. Burada şey vardı.
He, artık başka yer.
Adını unuttum. Neyse işte yapan. İkinci bir hesap açabilirsiniz arkadaşlar. Hem iki taraftan da kasabilirsiniz. Hem telefondan oynayın mesela, hem bilgisayardan oynayın. İkisi beraber. Şurada mesela Frostfur'un yemeği varmış, hemen yedirelim. Mesela uyuma gelince de hemen buraya yatabilirsiniz. Mesela ondan sonra duş gelmiş mesela. Duş buralarda hiç yok arkadaşlar. Sadece büyük ihtimal evinizde oluyor. Buradan hemen reset atıp hızlı bir şekilde yapıp geri dönebilirsiniz buraya. Bakın mesela içecek de var. Hemen şuraya geçiriyorum. Sonra yatırma olunca buraya yatıyorum. Ya da bakın mesela yatma geldi. Frostfury'yi alayım mesela. Yatırayım buraya. Bir dakika Frostfury gel buraya aslan parçası. Ha tamam, şimdi Frostfury'yi yatırdın. Kendiniz de yatın. Bakın hemen para kasmaya başladık bile arkadaşlar gerçekten. Şu görevler de güzel şeyler veriyor. Mesela bebek olarak 25 dakika oyna diyor. Sana 60 beleşten para geliyor arkadaşlar. Güzel.
Mesela arkadaşlar bana bir tane görev verdiler.
Oradan sesin gelmez Ömer, yaklaşman lazım.
Arkadaşlar bana bir tane oradan görev gelmişti. <clears throat> Ne veriyordu böyle 3 tane <laughs> RGB box veriyordu.
Ha, RGB box var arkadaşlar. Mesela Mega Neon Neon falan pet yapacaksanız şuraya görev gelmesini bekleyebilirsiniz. Çünkü burada bazen Mega Neon pet yapınca mesela 3 tane RGB box veriyor. RGB box'lar da gerçekten değerli yani o şekilde de hızlı gelişebilirsiniz. RGB box'lar ortalama bir legendary'den fazla ediyor yani, tam bilmiyorum değerlerini, bende hiç olmadı. Ama bu şekilde arkadaşlar hızlı şekilde gelişebilirsiniz gerçekten. Bu video buraya kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.